Sevgili Koç ve yükselen Koçlar, Ekim ayına Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle başlıyoruz. beş Ekim'de başlayan süreç yirmi iki Ekim'e kadar devam edecek. Güney Ay düğümü Terazi burcunda olduğu için Merkür Güney Ay düğümü ile kavuşum yapacak. Bu dönem ikili ilişkilerde iletişimi güçlendirme ve partnerinizle daha iyi anlaşma isteği taşıyabilirsiniz. İşbirliklerine daha fazla odaklanabilirsiniz. Kadersel ilişkiler önünüze çıkarken geçmiş ilişkilerinizden öğrenerek daha sağlam ve adil ilişkiler kurma fırsatı bulabilirsiniz. dokuz Ekim'de Venüs'ün Başak Burcu'na geçmesiyle iş ve sağlıkla ilgili konulara odaklanabilirsiniz. İş yerinde daha uyumlu ve işbirlikçi olabilirsiniz. Sağlığınıza daha fazla özen göstermek isteyebilirsiniz. sekiz Kasım'a kadar etkisi sürecek olan bu geçişte iş yerinde veya sağlıkla ilgili konularda baskılar olabilir. Ay sonuna doğru ise sağlık durumunuz iyileşebilir. İş yerinde ilişkiler daha uyumlu hale gelebilir. İş arkadaşlarınızla daha iyi bir ekip oluşturabilirsiniz. on iki Ekim'de Mars Akrep Burcu'na geçiyor. yirmi dört Kasım'a kadar burada kalacak. Derinlemesine dönüşüm ve yenilenme süreçlerine daha kolay adapte olabilirsiniz. Ancak finansal riskler almak veya başkalarının kaynaklarına karşı mücadeleci bir tavır sergilemek de olumsuz bir yön olabilir. Ortak gelirleri iyi yönetmeniz gereken bir dönem olacaktır. on dört Ekim'de Güney Ay düğümü yönündeki Terazi burcunda kısmi güneş tutulması gerçekleşecek. Tutulmanın etkileri yirmi beş Mart iki bin yirmi dörde kadar sürecektir. İlişkiler, evlilik, ortaklık konularında denge ve adalet konularına odaklanmanız gerekebilir. İlişkilerde iletişim ve düşünce tarzınızda değişimler yaşayabilirsiniz. Bakış açınızın değişmesiyle yeni kararlar alabilirsiniz. Romantik ilişkiniz veya evliliğinizde derinlemesine anlayış ve dönüşüm arayışına girebilirsiniz. Kariyer ve iş ortaklığı alanlarınızda güç mücadeleleri, dönüşümler veya derinlemesine değişiklikler olabilir. Ayrıca finansal veya değerlerle ilgili beklenmedik değişikliklere hazır olun. Bu dönemde alışılmadık finansal fırsatlar veya gelir kaynakları ortaya çıkabilir.
yirmi iki Ekim'de Merkür'ün yirmi üç Ekim'de Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle paylaşılan kaynaklar ve finansal alanlarda derinlemesine düşünme ve analiz etme eğiliminiz olabilir. Kredi, vergi, borç konularına odaklanabilir ve maddi konularda stratejik adımlar atabilirsiniz. Boğa Akrep aksında Kasım iki bin yirmi birden beri tutulmalar gerçekleşiyor. yirmi sekiz Ekim'de Boğa burcundaki son ay tutulması gerçekleşecek ve etkileri Mart iki bin yirmi dörde kadar sürecektir. Ay tutulması sizin için maddi konularda ve finansal güvence arayışında değişimlere işaret edebilir. İş yerinde veya kariyerde yenilikler gündeme gelebilir. İlişkilerde ise daha fazla güven ve istikrar arayışı söz konusu olabilir. Kendi ihtiyaçlarınızı gözden geçirerek daha dengeli bir yol haritası çizebilirsiniz. Keyifli bir ay dilerim. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, Ekim ayına Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle başlıyoruz. beş Ekim'de başlayan süreç yirmi iki Ekim'e kadar devam edecek. Güney Ay düğümü Terazi burcunda olduğu için Merkür Güney Ay düğümü ile kavuşum yapacak. Bu dönem iş yerinde daha fazla iletişim gerekebilir. Sağlık ve hizmet konularında daha fazla detaycı olabilirsiniz. Günlük yaşam planınıza odaklanırken sağlık alışkanlıklarınızı gözden geçirme ve eski alışkanlıkları bırakma isteği taşıyabilirsiniz. dokuz Ekim'de Venüs'ün Başak Burcu'na geçmesiyle romantik ilişkilerde keyifli ve olumlu bir dönem olabilir sizin için. Yaratıcılığınız artabilir, sanatsal faaliyetlerde bulunabilir ve eğlenceli etkinliklere katılabilirsiniz. sekiz Kasım'a kadar etkisi sürecek olan bu geçişte aşk hayatınızda şanslı gelişmeler yaşanabilir. on iki Ekim'de Mars Akrep Burcu'na geçiyor. yirmi dört Kasım'a kadar burada kalacak. İlişkilerde tutkulu ve derin bağlar kurma eğiliminiz artabilir. Ancak aynı zamanda kontrolcü veya kıskanç davranışlar sergileme riskiniz de bulunabilir. Partneriniz ile gerginlik yaşama veya onu rakip görme durumunuz olabilir. Bu dönemde yalnızsanız ilişkiye başlama konularında daha girişimci olabilirsiniz. Bununla birlikte rekabet içeren ilişkileri kendinize çekme olasılığınız artabilir. on dört Ekim'de Güney Ay düğümü yönündeki Terazi burcunda kısmi güneş tutulması gerçekleşecek. Tutulmanın etkileri yirmi beş Mart iki bin yirmi dörde kadar sürecek. Günlük işler, hizmet, sağlık ve rutinler alanında değişiklikler veya odaklanmalar yaşanabilir. İletişim, düşünce ve zihinsel aktivitelerde yoğunlaşmanızı gerektiren durumlar ile karşılaşabilirsiniz.
Çalışma ortamınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Çalışma hayatınızda alttan aldığınız durumları görebilir ve artık özgürlüğünüzü kısıtlayan bu davranış modellerini değiştirmek isteyebilirsiniz. Hayata daha geniş açıdan bakmanızı sağlayacak gelişmeler olabilir. Sağlık, beslenme, kişisel gelişim üzerine yeni kararlar alabilirsiniz. yirmi iki Ekim'de Merkür'ün, yirmi üç Ekim'de Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle romantik ilişkiler, evlilik veya ortaklık konularına odaklanabilirsiniz. Romantik ilişkilerde karşılıklı iletişim ve paylaşım önemli hale gelebilir. İlişkilerde derinlemesine anlama ve iletişimde açıklık arzusu güçlenebilir. Ortaklık konularında kendinizi ifade etme ve gösterme fırsatı bulabilirsiniz. Boğa Akrep aksında Kasım iki bin yirmi birden beri tutulmalar gerçekleşiyor. yirmi sekiz Ekim'de Boğa burcundaki son ay tutulması gerçekleşecek. Etkileri ise Mart iki bin yirmi dörde kadar sürecek. Burcunuzda gerçekleşen tutulma sizin doğrudan etkilendiğiniz bir tutulma olduğundan duygusal dünyanızda derin değişimler yaşamanıza neden olabilir. Kişisel hedeflerinizi ve ilişkilerinizi gözden geçirme zamanı olabilir. Maddi konularda ise daha ihtiyatlı davranmanız gerekebilir. Bir buçuk yıllık bir döngüyü kapatıyorsunuz. Hayatınızda önemli değişimler ile altı aylık süreçte yenilenmeye devam edebilirsiniz. Keyifli bir ay dilerim. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, Ekim ayına Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle başlıyoruz. beş Ekim'de başlayan süreç yirmi iki Ekim'e kadar devam edecek. Güney Ay düğümü Terazi burcunda olduğu için Merkür Güney Ay düğümü ile kavuşum yapacak. Bu dönem yaratıcılığınızı ifade etmek ve romantik ilişkilerde iletişimi artırmak isteyebilirsiniz. Eğlence ve hobilerle daha fazla ilgilenebilirsiniz. Aşk hayatınızı gözden geçirirken geçmişteki aşk ilişkilerinizden alınacak dersleri anlama ve duygusal açıdan büyüme söz konusu olabilir. dokuz Ekim'de Venüs Başak Burcu'na geçiyor. Etkileri sekiz Kasım'a kadar sürecek. Aile üyeleri arasındaki sorumluluklar veya sınırlar konusunda anlaşmazlıklar bu dönemde ortaya çıkabilir. Evdeki düzeni sağlamak ve ailevi sorunları çözmek önem kazanabilir. Ay sonuna doğru ev ve aile konularında olumlu gelişmeler olabilir. Aile içinde daha fazla uyum ve huzur yaşanabilir. Evdeki ortam daha sıcak ve destekleyici hale gelebilir. on iki Ekim'de Mars Akrep Burcu'na geçiyor. yirmi dört Kasım'a kadar burada kalacak.
Bu süreçte iş ve sağlık konularına daha fazla enerji harcayabilirsiniz. İş yerinde daha motive olabilirsiniz. Ancak stres seviyeleriniz yükselebilir. Aşırı çalışmanın sağlığınıza etki etmemesi için günlük yaşamınızı dengelemeniz yerinde olacaktır. on dört Ekim'de Güney Ay düğümü yönündeki Terazi burcunda kısmi güneş tutulması gerçekleşecek. Tutulmanın etkileri yirmi beş Mart iki bin yirmi dörde kadar sürecek. Bu dönemde romantik ilişkilerde önemli dönüşümler getiren krizler çıkabilir. İlişkilerin size getirdiği bu dönüşümler ile daha güçlü bir hale gelebilirsiniz. Kontrolünüz dışında gelişen olaylara karşı esneklik göstermeniz önemli olacaktır. Kimileri sürpriz bir hamilelik ile karşılaşırken kimileri ilişkisinin aniden bitmesiyle karşılaşabilir. Kimileri de uzun bir yalnızlık sonrası yeni bir ilişkiye başlayabilir. Keyif için yaptığınız harcamalara dikkat etmelisiniz. Ayrıca romantik ilişkilerde maddi konular nedeniyle beklenmedik bir kriz çıkabilir. Bir yeteneğinizi keşfetmek ve hobileriniz ile ilgilenmek açısından faydalı bir tutulma olacaktır. yirmi iki Ekim'de Merkür'ün yirmi üç Ekim'de Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle günlük rutinler, sağlık ve hizmet alanlarında iletişim kurabilir, kararlar alabilirsiniz. Detaylara dikkat etme yeteneğiniz artabilir ve sağlık konularında daha bilinçli davranabilirsiniz. Aynı zamanda başkalarına yardım etme veya hizmet etme isteğiniz artabilir. Boğa Akrep aksında Kasım iki bin yirmi birden beri tutulmalar gerçekleşiyor. yirmi sekiz Ekim'de Boğa burcundaki son ay tutulması gerçekleşecek. Etkileri Mart iki bin yirmi dörde kadar sürecek. Ay tutulması sizin için içsel dünyanız, rüyalarınız ve gizli konularla ilgili değişimlere işaret edebilir. İçsel dengeyi sağlamak ve geçmişteki meseleleri ele almak önemli olabilir. Aynı zamanda bilinçaltı arınma çalışmaları ve bağımlılıklardan arınmak faydalı olabilir. Gizli konuların açığa çıkması ile kendinize yeni bir yol çizebilirsiniz. Keyifli bir ay dilerim. Sevgili Yengeç ve yükselen Yengeç, Ekim ayına Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle başlıyoruz. beş Ekim'de başlayan süreç yirmi iki Ekim'e kadar devam edecek. Güney Ay düğümü Terazi burcunda olduğu için Merkür Güney Ay düğümü ile kavuşum yapacak. Bu dönem aile içinde iletişimi güçlendirmek isteyebilirsiniz. Ev ve aile konularına daha fazla odaklanabilir, geçmişteki aile dinamiklerini anlamaya çalışabilirsiniz. Köklerinizden gelen alışkanlıkları fark etmek, aile geçmişinizden gelen kalıpları idrak edip dönüştürme fırsatını sağlayabilir.
dokuz Ekim'de Venüs'ün Başak Burcu'na geçmesiyle insanlarla daha rahat iletişim kurabilir, seyahatler veya eğitim konularında olumlu deneyimler yaşayabilirsiniz. Sosyal çevreniz genişleyebilir. sekiz Kasım'a kadar sürecek olan bu geçiş, iletişim ve yakın çevreyle ilişkilerinizi güçlendirebilir. Zamanınızı sevdiklerinizle geçirmekten keyif alabilirsiniz. Ayrıca yazılı veya sözlü iletişimde daha etkileyici olabilirsiniz. on iki Ekim'de Mars Akrep Burcu'na geçiyor. yirmi dört Kasım'a kadar burada kalacak. Bu süreçte yaratıcılığınız ve romantizm artabilir. Aynı zamanda daha tutkulu ve cazip bir şekilde kendinizi ifade edebilirsiniz. Ancak romantik ilişkilerinizde aşırı rekabetçi veya kıskanç bir tutum sergileme risklerine karşı dikkatli olmalısınız. on dört Ekim'de Güney Ay düğümü yönündeki Terazi burcunda kısmi güneş tutulması gerçekleşecek. Tutulmaların etkileri yirmi beş Mart iki bin yirmi dörde kadar sürecek. Aile içinde iletişimin artacağı ve karar almanın yoğun yaşanacağı bir döneme giriyorsunuz. Sevdikleriniz için kendinizden fazlasıyla taviz verdiğiniz konular artık yeter dedirtebilir. Bir yandan hedeflerinize yönelmek, sosyalleşmek ve farklı aktiviteler gerçekleştirmek isterken bir yandan da aile ve ev yaşamı konularını dengelemeniz gerekebilir. Evliyseniz eşiniz veya eşinizin ailesiyle bir takım krizler yaşayabilirsiniz. Gayrimenkul, ev alımı satımı veya kiralama için harekete geçmenizi teşvik eden gelişmeler yaşanabilir. Sevdiklerinize bakış açınız değişecek gibi duruyor. yirmi iki Ekim'de Merkür'ün yirmi üç Ekim'de Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle yaratıcılık ve aşk konularını vurgulayabilir. Yaratıcılık ve aşk konuları sizin için ön plana çıkabilir. Yaratıcı projelerde veya aşk ilişkilerinde daha canlı ve enerjik olma eğiliminiz artabilir. Eğlence, hobiler ve keyifli aktiviteler de öne çıkabilir. Boğa Akrep aksında Kasım iki bin yirmi birden beri tutulmalar gerçekleşiyor. yirmi sekiz Ekim'de Boğa burcundaki son ay tutulması gerçekleşecek. Etkileri Mart iki bin yirmi dörde kadar sürecek. Bu süreçte ay tutulması sizin için arkadaşlıklar ve hedeflerle ilgili konularda değişiklikler getirebilir. Yeni yollar keşfetmek veya hedeflerinizi revize etmek isteyebilirsiniz. Aynı zamanda gruplar veya arkadaş çevresiyle ilişkilerde de gelişmeler yaşanabilir. Sizi geliştiren yeni çevrelere girerken bazı sosyal çevreleri geride bırakabilirsiniz. Keyifli bir ay dilerim.
Sevgili Aslan ve yükselen aslanlar, Ekim ayına Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle başlıyoruz. beş Ekim'de başlayan süreç yirmi iki Ekim'e kadar devam edecek. Güney Ay düğümü Terazi burcunda olduğu için Merkür Güney Ay düğümü ile kavuşum yapacak. Bu dönem iletişim becerileriniz artabilir. Yeni insanlarla tanışmak ve farklı fikirleri keşfetmek isteyebilirsiniz. Kısa seyahatler ve öğrenme arzusu ön plana çıkabilir. Ayrıca bu dönem geçmiş ilişkilerinizdeki iletişim sorunlarını çözme ve yeni başlangıçlar yapma fırsatı sunabilir. dokuz Ekim'de Venüs'ün Başak Burcu'na geçmesiyle maddi konulara odaklanabilirsiniz. Geliriniz artabilir veya daha tasarruflu harcamalar yapabilirsiniz. Değerli eşyaların alımı veya satımıyla ilgili kararlar alabilirsiniz. sekiz Kasım'a kadar etkisi sürecek olan bu geçişte finansal planlama konusunda olumlu adımlar atabilirsiniz. on iki Ekim'de Mars Akrep Burcu'na geçiyor. yirmi dört Kasım'a kadar burada kalacak. Bu konum aile içinde daha koruyucu ve güçlü bir tavır sergilemenizi sağlayabilir. Ancak aynı zamanda evde çatışmaların artabileceği veya aile içi ilişkilerde güç savaşlarının yaşanabileceği bir dönemi de gösterebilir. yirmi dört Kasım'a kadar etkisi sürecek olan bu geçiş, ev alımı satımı veya kiralama konularını harekete geçirebilir. Aile içi gerginliği ise dengelemeniz yerinde olacaktır. on dört Ekim'de Güney Ay düğümü yönündeki Terazi burcunda kısmi güneş tutulması gerçekleşecek. Tutulmanın etkileri yirmi beş Mart iki bin yirmi dörde kadar sürecek. Bu dönemde kardeş, kuzen, yakın arkadaş, akraba ve komşu ilişkilerinin ön plana çıkacağı bu tutulmada düşünceleriniz tamamen değişebilir. Özellikle çalışma arkadaşlarınızdan yakın olarak gördükleriniz veya her gün görüştüğünüz, yakın olduğunuz kişiler ile anlaşmak zor olabilir. Bazı krizler çıkabilir. Onayını almaktan hoşlandığınız kişiler ile aranıza mesafe girebilir. Ayrıca kariyer alanınızda bağımsızlık ihtiyacınız artarken yakın çevreniz sizinle aynı fikirde olmayabilir. Yakınlarınız ile aranızı iyi tutmak veya özgürce kendiniz olmak arasında karar vermeniz gerekebilir. yirmi iki Ekim'de Merkür'ün yirmi üç Ekim'de Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle aile ilişkileri ve ev hayatı yaşamınızda ön plana çıkabilir. Aile içinde iletişim artabilir ve geçmişle ilgili düşünceler yoğunlaşabilir. Evdeki güvenlik ve aidiyet duygusu da önem kazanabilir. Ev alımı satımı veya kiralama konuları gündeme gelirken kariyer ve ev yaşamınızı dengelemeniz gerekebilir.
Boğa Akrep aksında Kasım iki bin yirmi birden beri tutulmalar gerçekleşiyor. yirmi sekiz Ekim'de Boğa burcundaki son ay tutulması gerçekleşecek. Etkileri Mart iki bin yirmi dörde kadar sürecek. Ay tutulması sizin için kariyer ve kariyer hedefleriniz ile ilgili konularda değişiklikler getirebilir. Kariyer yolculuğunuzda yenilikler yapmak isteyebilir veya hedeflerinizi güncellemek isteyebilirsiniz. Toplumsal ilişkilerde veya otorite figürleriyle ilişkilerde daha dikkatli olmanız gerekebilir. Keyifli bir ay dilerim. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, Ekim ayına Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle başlıyoruz. beş Ekim'de başlayan süreç yirmi iki Ekim'e kadar devam edecek. Güney Ay düğümü Terazi burcunda olduğu için Merkür Güney Ay düğümü ile kavuşum yapacak. Bu dönem finansal konularda daha detaycı ve analitik olabilirsiniz. Gelir ve harcamalarınızı gözden geçirebilir, yeni gelir kaynakları arayışına girebilirsiniz. Maddi konulardaki geçmiş deneyimlerinizden ders çıkarmak ve daha sağlam temellere dayalı bir özdeğer oluşturmak isteyebilirsiniz. dokuz Ekim'de Venüs'ün burcunuza geçmesiyle kişisel cazibeniz artabilir ve olumlu bir dış görünüm sergilemenizi sağlayabilir. İnsanlarla daha kolay ilişki kurabilir ve olumlu enerjinizle çevrenizi etkileyebilirsiniz. sekiz Kasım'a kadar etkisi sürecek olan bu geçişte imajınızı güncellemek veya kişisel bakımınıza daha fazla özen göstermek isteyebilirsiniz. on iki Ekim'de Mars Akrep Burcu'na geçiyor. yirmi dört Kasım'a kadar burada kalacak. İletişim yetenekleriniz ve düşüncelerinizi ifade etme tarzınız bu dönemde güçlenebilir. Ancak bu konum agresif veya tartışmacı bir iletişim tarzına da yol açabilir. Anlaşmazlıklara daha yatkın olabilirsiniz. Yakın çevre ilişkilerine uyumlu bir yaklaşım sergilemeniz ve dengeli bir geçişi yakalamanız gerekebilir. on dört Ekim'de Güney Ay düğümü yönündeki Terazi burcunda kısmi güneş tutulması gerçekleşecek. Tutulmanın etkileri yirmi beş Mart iki bin yirmi dörde kadar sürecek. Maddi konulara odaklanırken manevi değerinizi sorguladığınız bir tutulma olabilir. Kazançlarınızı idare etmek, gelir gider dengesini kurmak bu tutulmada önemli olacaktır. Romantik ilişkileriniz, çocuklarınız ile ilişkileriniz konusunda düşündürücü bir dönem olabilir sizin için. Verdiğiniz veya aldığınız değeri sorgulayabilirsiniz. Yetenekleriniz ile yeni bir şeyler yapmak veya konfor alanınızı korumak arasında kalabilirsiniz.
yirmi iki Ekim'de Merkür'ün, yirmi üç Ekim'de Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle iletişim becerileriniz ve entelektüel faaliyetleriniz ön plana çıkabilir. Daha keskin bir zeka, konuşma yeteneği ve iletişim tarzınızın daha etkili olması söz konusu olabilir. Kısa seyahatler, öğrenme ve bilgi paylaşma ön plana çıkacaktır. Boğa Akrep aksında Kasım iki bin yirmi birden beri tutulmalar gerçekleşiyor. yirmi sekiz Ekim'de Boğa burcunda bu akstaki son tutulma gerçekleşecek. Etkileri Mart iki bin yirmi dörde kadar sürecek. Ay tutulması sizin için seyahat, eğitim ve felsefi konularla ilgili değişiklikler getirebilir. Yeni eğitim fırsatları veya seyahat planları gündeme gelebilir. Ayrıca felsefi inançlarınızı gözden geçirmek ve içsel büyümeye odaklanmak da önemli olabilir. Kimileri için taşınma gündemleri oluşabilir. Keyifli bir ay dilerim.